Faruk Soruyor.
Hem iyi kalplilik açısından hem güzellik açısından. Yani öyle isterdim. İyi bir gelin adayıyım.
Peki Sena, senin gibi bir sevgilisi olmasını ister miydin?
Allah korusun.
Yeni birini dünyaya getirmem. Çünkü olanı var etmek varken niye yeni birini dünyaya getireyim ki?
Ya o zaman neslimiz mi tükense, ölelim mi?
Herkes ben olursa benim kıymetim ne olur o zaman?
Ulan oğlum dur, kendini hemen kıymete bindirme. Bu da şeye verdi şimdi ayarı, anladın mı?
Yo yani yo. Herkes herkes e, aynı olursa farkı farkı kıymet.
Oradan yürüyor.
Yo.
Bir sen bir ben Faruk. Alemde tekiz.
İleride de bir erkek oğlun oldu. Senin gibi bir sevgilisi olsun ister miydin?
Asla.
Neden?
Bul beni aynen yani.
Faruk Soruyor.
Bravo.
Dünya dönüyor, herkes görüyor, devir değişti. Faruk.
Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Evet, şu anda sizlere oturarak anons yapıyorum. Neden? Çünkü Eminönü çok yorucu, e, tempoyla geçirilen bir semt tabiri caizse. Çünkü yerli yabancı birçok insanı ağırlıyor Eminönü. Biz de bugünkü sorumuzu Eminönü'nde sormayı tercih ettik. Ve bugünkü sorumuz gerçekten çok özel. Şöyle bir soru arkadaşlar. İnsanlarımıza diyeceğiz ki sizin gibi bir sevgili kabul eder miydiniz evladınız için diyeceğiz. Yani evladınızın sizin gibi bir sevgilisi olmasını ister miydiniz diyeceğiz. Gerçekten enteresan, ekstrem bir soru. Ben kendime sordum bu soruyu. Benim bir kızım bir oğlum var. Acaba dedim kızım için ileride benim gibi sevgilisi olmasını ister miydim? Gerçekten evlat o kadar farklı bir konumda ki çok farklı yerlere konumlandırdığınız için kendiniz gibi olmasını bile istemiyorsunuz. Daha fazlası, bir tık daha iyisini arıyorsunuz. İyilerimiz olsun, kötülerimizi atalım dedik. Bendeki cevabı karşılığı buydu. Eminönü'ndeyiz. Bakalım Eminönü insanın cevabı ne olacak? Hep birlikte izleyelim. Bu arada biz buraya saat iki surlarında geldik arkadaşlar. iki saattir otopark arabamızı park edemedik. Ee, saat dört buçukta çekime başlıyoruz. Hayırlı olsun. Burada bir emekçi kardeşimiz var. Şu anda emeğini e, faal ediyor. Bir el sallayalım. Kanka sen işi bitir, geliyorum sana. Bir dakika gel. Gel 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 gel. Evet kardeşimiz şu anda ne yapıyorsun?
Kardeşim ayakkabı boyalıyoruz. Faruk
Ayakkabı, evet.
Ayakkabı boyuyoruz.
Abi gerçekten şu anda T D K'nın e, uzman isimlerinden isim neydi abi?
Sedat kardeşim benim.
Sedat abimiz, evet gördüğünüz gibi T D K'ya gönül vermiş bir abimiz. Senin isim neydi?
Emre.
Emre, izliyor musun bizi?
Kanka biz seni çok seviyoruz ya. Seni senelerden beri izliyoruz yani yeni değiliz.
O zaman sana bir soru soruyorum. Evladının senin gibi bir sevgilisi olmasını ister miydin?
İsterdim kardeşim.
Öyle mi?
Benim gibi insan kalmış mı ya Allah aşkına?
Gerçekten mütevazilik abidesi bir kardeşimiz. Her haliyle.
Hoşumuz farklı ama vallahi yani bu piyasa işimi görüyoruz, anladın mı, bu kuşağı. Bir sen bir ben Faruk. Alemde tekiz.
Evet, gördüğümüz gibi kardeşimiz hem beni onur etti hem de kendini onur etti. Vallahi böyle insanlar olmalı diyoruz ve yolumuza tüm hızımızla devam ediyoruz. Evet, kızımız şu anda gerçekten e, şok şok e, aşısı vurulmuş gibi adeta şokta.
Gerek yok aslında. Yani
İsim ne senin?
Eylül.
Eylül.
Evet.
Eylül. Çok manidar bir ayda değil miyiz?
Efendim?
Çok manidar bir ayda değil miyiz?
Evet.
Eylül ayındayız.
Aynen.
Ve Eylül ayında seninle karşılaşmışız. İsminin Eylül olduğunu söylüyorsun.
Hı hı. Evet öyle.
Çekim yapmama gibi bir e, olanağı kendime nasıl tanıyabilirim?
E, peki yapın o zaman. <laughs>
İleride evladın olursa ne?
E, düşünmüyorum. Düşünmüyorum olmasını çünkü e, dünya çok kötü bir yere doğru gidiyor ve hani bu dünyada e, yeni bir hani yani e, evlatlık kalırım belki ama yeni birini dünyaya getirmem. Çünkü olanı var etmek varken niye yeni birini dünyaya getireyim ki?
Yani o zaman neslimiz mi tükense, ölelim mi?
Ya o şekilde değil yani hani çok fazla nüfusun artmasına gerek yok bence.
Efendim?
Nüfusun artmasına pek fazla gerek yok bence o yüzden. Nüfus, yani dünya
Ama yani her gün binlerce kişi doğuyor, binlerce kişi de ölüyor.
orası öyle ama yani e, evlatlık kalmak daha mantıklı çünkü bence yeni birini dünyaya getirmek daha çok bir ego tatmini gibi. Hani sadece böyle kendi neslini devam et, etme- etmesini iste- <laughs> heyecanlandım. Kendi neslini devam etmesini istemek gibi bir şey. Hani evlatlık kalmak varken niye yeniden birini getireyim?
Ya annelik hissiyatı kadınlara bahşedilmiş çok özel bir duygu. Bu özel duygu yaşamayacak mısın?
E, fikrim değişebilir zamanla belki. Çok hani her an fikrim değişiyor ama evlatlık kalmak daha mantıklı bence. <laughs> Yani hani ne bileyim çok da gerek yok.
Evet. Evlatlık almak yani şey mi? Daha mı şey geliyor? Kulağa hoş geliyor.
Kulağa hoş gelmesi değil, hani daha mantıklı. Yani birini kurtarmak varken neden yeni birini getireyim? Tabii değişebilir belki hani.
Yo zaten sen doğurunca onu kurtarmış oluyorsun. Yani o kadar kötü bir dünya <laughs> geliyor ya. Sen de onu annelikle sahipleniyorsun falan, onu aslında koruyorsun, kolluyorsun, kurtarıyorsun. Eylül bak ileride bulurum seni. Var ya üç tane çocuğun olursa var ya sorarım sana bunları ha.
Olabilir. Evet olabilir. Değişebilir.
O zaman şunu soruyorum. İlerideki evladının senin gibi sevgilisi olmasını ister miydin?
Tabii ki isterim. Niye olmasın yani?
Emin misin?
Neden olmasın ki?
Düşünsene kız diyecek ki çocuk istemiyorum.
Olabilir. Onun kendi hayatı, kendi kararı, bana ne?
Bir kayınvalide olarak demez misin ya torun sevmek istiyorum?
Hayır bana ne? Onun kendi hayatı ya. Allah Allah. Niye öyle bir şey isteyeyim ki?
Torun istemez misin torun?
Yo yani isterim veya istemem ama hani onun kendi çocuğu, kendi kararı, kendi hayatı. Ben niye kendim onu bu şekilde zorunlu tutayım? <laughs> Öyle bir şey için.
Gayet haklısın. Ben burada Eylül'e <laughs> hak veriyorum. Sayın valideler, dedeler, amcalar, nineler lütfen evlatlarınıza hani torun hani torun diye baskı yapmayın. Eylül gibi evlat sahiplenir, size gelirler, doğurduk diye yuttururlar, size söyleyeyim. Evet, telefonunu çıkartmış hazırda olan bir... Aa.
Dur cebime koyayım ben şimdi.
Ama bir şey söyleyeceğim, para sende.
Bende. Bende.
Şu an telefonu senin on beş bin liralık telefon abi.
on beş bin beş yüz.
on beş bin beş yüz.
He.
Sever misin para harcamayı?
Ben bu telefonun parasını Türkiye'de kazanmadığım için sorun yok. Ben yurt, yurt dışında çalışıyordum.
Nerede kazandın?
Daha yeni geldim.
Nerede?
Singapur'dayım.
Singapur.
Evet.
Niye geldin?
Ee, korona vardı, Covid. Sıkıldım. Son beş yıldan beri de yurt dışındaydım. Biraz da Türkiye'de şansımı deneyeyim dedim. Bakalım tutarsa.
Dondurma mı satıyordun orada?
Evet, yine orada dondurma ustasıydım.
Kanka bu e, Maraş dondurmasının en önemli özelliği ne?
Ee, elastik bir yapısı olması.
Elastik.
Ya böyle uzuyor ya. O, o kıvamı yakalamak.
Aynı Cem Yılmaz'ın Doritos reklamı vardı ya, böyle kımıl kımıl.
Kalıp cama atacaksın ve cam kırıyor falan.
<laughs> Evet.
<laughs>
O da diyor ki şimdi <laughs> ya niye salak salak?
Sayın dondurmacı Sezai kardeşim.
Evet abi.
Çok basit bir soru soracağım sana. Sen hırçın bir çocuğa benziyorsun.
Yok be, yok değil.
Naif misin?
O kadar da değilim de yani.
Sevginin tarifini yapar mısın bana?
Sevginin tarifi olmaz abi. Anlatılmaz, yaşanır. Var mı onu çizecek bir ressam? <laughs>
Gerçekten Sezai tam bir dolandırıcı <laughs> arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama süper bir cevaptı. Tebrik ediyorum seni.
Rica ederim.
Sezai, ilerideki evleneceğin kadından olan evladın senin gibi bir sevgilisi olsun ister miydin?
İsterdim.
Hangi açıdan?
Hangi açıdan? Dürüstlük açısından. Bayağı sadığımdır yani. Kendimi övmek gibi olmasın. Benim adım Sinan. <laughs> Tariflere. Yok, dürüst olmasını yani benim gibi olmasını isterdim.
Her haliyle olsun mu senin gibi? Yatma saati, kalkma saati, işte efendim söyleyeyim çalışma saatleri, sinirliliği, huyu, suyu, mutluluğu, mutsuzluğu, her şeyi, bütün işlevselliğiyle sen olsun mu isterdin?
Kardeşim herkes ben olursa benim kıymetim ne olur o zaman?
Ulan oğlum dur, kendine hemen kıymete bindirme. Bu da şeye verdi şimdi ayarı, anladın mı?
Yo yani yo herkes herkes aynı olursa farklı farklı kıymet.
Oradan yürüyor.
Yo yo herkes aynı olursa farklılıkların anlamı kalmaz ki.
Tamam onu söylüyorum. Yani aynı senin copy paste'in mi olsun isterdin yoksa ya benim de kötü özelliklerim var, bu kötüler de mi olmasını isterdin?
Yo tabii ki herkesin var tabii. Tabii yok abi, herkesin kötü özelliği var ya, herkesin. Kimse TikTok.
Çok teşekkür ederiz.
Abi TikTok mu çekiyorsun?
Yok ya.
He, YouTube.
Oğlum bu kameraya TikTok çeken gördün mü sen?
Var abi ya, millet geliştirdi artık.
Bu kamerayla.
Kendini geliştirdi artık insanlar.
Oğlum TikTok dediğin şu kameralar çekilir.
Yok bundan da çekip fotomontaj yap. Yok mu?
Hayır canım.
Kesin fotomontaj.
Fotomontaj. En, enteresan bir çocuk ama değil mi yani dondurmacı? Gerçekten işte bak bu dondurmacının aslında ana karakterini oluşturan bir iş. Sonuçta böyle bu çocuk şimdi esnaflık yapıyor. Esnaf adam ne yapar? Ne? Ağzı laf yapar. Kadir'i kutluyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Evet, yanımda bıcır bıcır dört kızımız var. İsim ne?
Sena.
Sena, Nisa, Zeynep, Berna.
Nisa. Zeynep. Berna.
Berna'yı Konya'dan getirttik arkadaşlar son dakika. Konya'ya kadar gidiyordu bizi gördüğü için. Ama sağ olsun son dakika durdu. Arkadaşlar çok basit bir sorum var. Öncelikle e, dört arkadaş mıyız?
Ee, evet.
Evet'i biraz yumuşatarak.
Ya bu da var da uzak.
Çünkü benzettim sanki. Hepiniz birbirinize benziyor gibisiniz.
Onların ikisi kardeş, komşuyuz, aynı köydeyiz.
Siz ikiniz mi kardeşsiniz?
Evet.
Ben ikinizi kardeş, seni teyze kızı, sen de hala kızı falan zannettim.
Maalesef. Biz ikimiz kardeşiz, o ikisi kardeş. Ama çok uzaktan akrabalık da var yani.
Öyle mi? Nasıl? Hanginiz büyük? Ablandan memnun musun?
Evet.
Sen kardeşinden memnun musun? Çok dediğinden biz anlıyoruz. Gerçekten çok memnunmuş. Ee, peki kızlar şunu soruyorum. Senin ileride oğlun olmuş olsa.
Evet oğlum. Olmuş olsa evet.
Kız can atıyor ya. Oğlum, oğlum der gibi. Tamam, oğlun olduğunu varsayalım.
Evet. Evet. Tamam.
Tamam sakin ol. <laughs> Olacak, ileride olacak.
Tamam.
Sena şunu soruyorum. Sevgilisinin senin gibi kız olmasını ister miydin?
Sevgilisinin evet isterdim.
Hangi açıdan?
Yani iyi kalpliyim bir kere. Hem bir dakika, hem iyi kalplilik açısından hem güzellik açısından. Yani öyle isterdim. İyi bir gelin adayıyım.
Peki Sena. Dayı telefon... Dayı ürkütüyor bizi şu anda. Gerçekten ürkütüyor. Dayı gelin arıyor ha, ben sana söyleyeyim.
O- olabilir.
Yani hani ileride senin gibi bir gelin adayı olmasını isterken aslında kendini de çok güzel bir şekilde ifade etmiş oldun kayınvalidene.
Evet, şovmenim biraz. Şimdi kameraların karşısında biraz daha.
Evet. Süpersin. Peki kayınvalide adayına bir şey söylemek ister misin?
Yani eee, ne? Bul beni. Aynen yani.
Evet, yanımızda iyi bir izleyicimiz var. Bizi seviyormuş sağ olsun. Ne zamandır izliyorsun kanka bizi?
Vallahi iki üç senedir oluyor.
Eyvallah adamsın. İsim ne?
Salih.
Salih, nasıl gidiyor hayat?
İdare ediyor.
Neden biz?
Neden siz? Çünkü seviliyorsunuz. Sevdiğimiz için bir de sorularınız çok eee, güzel geldiği için.
Çok sağ ol. O zaman Salih yeni bir sorumu sana soruyorum.
Sor abi.
Öncelikle evli misin?
Evet.
Çocuk var mı?
Bir tane.
Allah bağışlasın. Erkek kız?
Erkek.
Kaç yaşında?
Bir yaşında daha.
Oo, bir yaşında.
Evet.
Kız olduğunu varsayalım evladının.
Evet.
Senin gibi bir sevgilisi olmasını ister miydin?
Allah korusun.
Kardeşim merhaba.
Merhaba abi.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Çok sağ ol, ben de iyiyim. İzliyor musun bizi?
İzliyorum abi. Yaklaşık iki iki buçuk senedir falan yurttayken beri izliyorum.
Yurtta izliyorsun.
Evet abi, arkadaşlar.
E, neden izliyorsun bizi?
Ya sarıyor abi videoların. Kafa dengi yani. Başka da öyle pek fazla bir şey yapmıyorum. Kanal izlemiyorum öyle.
İsim ne?
Eyvallah abi. Berke.
Berke.
Aynen abi.
Berke, o zaman sana çok güzel bir soru soruyorum. Sevgilin var mı?
Var abi.
Ne zamandan beri?
Yaklaşık bir aydır.
Bir ay.
Aynen.
Biter mi, devam eder mi?
Ya tam olarak sevgili değiliz ama olma ihtimalinde gidiyoruz abi, bakalım.
Onun haberi var mı sevgili olma ihtimalinden?
Var var aynen.
Var değil mi? O zaman ne bekliyorsun oğlum? Bir an önce olun.
Bakalım abi, yüz yüze olmaya bekliyoruz ya. Giresun'a gideceğiz şimdi yurda inşallah.
Giresun'a mı?
Aynen abi. Beraber orada üniversite yazdık.
İleride evlendin.
Tamam.
Oldu ki çok mutlu oldun. Bir tane de çocuğun oldu. Çocuğun da kız oldu.
Tamam.
Kızın da büyüdü. on sekiz, on dokuz, yirmi yaşlarına geldi. Senin gibi sevgilisi olmasını ister miydin?
İsterim abi.
Ben çok güzel seviyorum ya.
Vay, güzel seviyorsun.
Aynen.
Nasıl seviyorsun? Tarif et bakayım bana.
Abi saf ya, en azından hiçbir şekilde çıkarım olmuyor. Ne bileyim hani şimdi günümüz ilişkilerini biliyorsun, biraz yalap şap. Yani insanlarda biraz gevşeklik var açıkçası. Yok, biz babamızdan ne gördüysek öyle davranıyoruz abi. O yüzden pek fazla bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum yani.
Bu arada sizler için en iyi videoları çıkarmaya uğraşıyoruz arkadaşlar. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Sizleri mutlu etmek, mutlu olduğunuzu bilmek bizim için en büyük mutluluk. Sizlerin mutlu olduğunuzu görmek gerçekten bizim hayat amacımız. Mutlu ediyorsak ne mutlu bize. Mutlu olduysanız videoya like atmanızı isterim. Mutluluklar diliyorum. Mutlu bir videoya devam edelim. Ee, maske, maskeyi bir çekelim ben.
Sarı mikrofon değil, değil mi?
Bizimki siyah.
Ha evet.
Renklerle nasıl aran?
Siyah sadece.
Tek siyah mı görüyorsun?
Sadece hayır.
Mikrofonu sarı görmen de oldukça manidar olmuş bu arada.
Evet. Ha.
İsim ne?
Eda.
Eda, siyah mı seviyorsun?
Belli olmuyor mu?
Her andan belli, evet. Ayakkabıdan maskeye, maskeden saça, siyahın gücüne mi inanıyorsun?
Hayır, asaletine. <laughs> Evet. Evet.
Siyah asaleti. Gerçekten güzel bir cevap. Peki şunu soracağım. Sevgilin var mı?
Hayır.
Neden?
Çünkü neden olmasın?
Neden olmasın işte onu soruyorum.
Yani olmasın istemiyorum. Olmak zorunda değil çünkü tek başıma ayakta kalabiliyorum. Bir erkeğe ihtiyacım yok. Ekonomik özgürlüğüm var.
Bu sayede istemiyorum. Yani e, sevgili bana yüklüyorsun.
Kesinlikle.
Değil mi? Bir evladın olduğunu varsayalım. Evlendin diyelim. Zor bir ihtimal de.
Tamam.
İleride de bir erkek oğlun oldu. Senin gibi bir sevgilisi olsun ister miydin?
Asla. <laughs>
Neden?
Ben çünkü çok fazla özgürlüğüme düşkünüm o yüzden.
Yani e, ne kadar özgürlüğüne düşkünsün mesela?
Bayağı. <laughs>
Yani en ekstrem örnek
Yani çok uçlarda yaşıyorum.
ne kadar uç olabilir ki?
Çok. <laughs> Nefes aldığım her yerde yaşamayı seviyorum.
E tamam yani gelinin de böyle yaşayabilir, sorun olur mu?
Yani e, gelinim hayır ya. Böyle bir gelin istemem ben. <laughs>
Neden ya? Birlikte yaşarsınız, gezersiniz işte.
Ya hayır. Gelinim benim oturaklı olmalı. <laughs>
Ya bencile bak ya. Ben gezeceğim, yiyeceğim, içeceğim, dolaşacağım. Gelinim oğluma bakacak diyor. Değil mi?
Yani olabilir.
Evet. Karizmatik, aynı zamanda keskin bakışlı ve ee, neydi o Fransız polisin ismi ya? Hatırlıyor musun tetikçinin ismi? Neydi o adamın ismi ya?
Jason Statham.
Jason Statham değil. Neyse onun gözlüklü <laughs> kardeşimiz isim neydi?
Sercan.
Sercan Statham'la birlikteyiz arkadaşlar. Ee, kardeşim öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum.
İsim ne?
Sercan.
Sercan, okuyor musun?
Okuyorum.
Ne okuyorsun?
Spor Bilimleri Fakültesinde beden eğitimi öğretmenliği.
Şahanesin. Sevgilin var mı?
Var.
Ne zamandan beri?
Bir buçuk sene oluyor.
Evlilik var mı ufukta?
Gözüküyor. Hayırlısı diyelim.
Yol yakın. <laughs> Evet, kardeşimiz biraz bunalmış <laughs> arkadaşlar gördüğünüz gibi.
<laughs> Hayırlısı diyelim.
Ama iyi bir balayı iyi getirir kanka.
İnşallah.
Peki evlendin diyelim.
Evet.
İleride de böyle boy boy çocukların oldu.
Evet.
Birisi de erkek oldu. Pardon, kız oldu.
Evet.
Böyle yirmili yaşlara geldi. Ve bir sevgilisi var.
Olabilir.
Gayet tabii. Peki senin gibi bir sevgilisi olmasını ister miydin? Sorumuz bu.
Tabii. Yani benim gibi bir sevgili buluyorsa direkt evlensin zaten.
Ulan ya ben... <laughs> Evet gerçekten bugün mütevazilik havalarda uçuşuyor arkadaşlar. Tavan adeta. Ee, hangi özelliğinle bu pik noktadan bahsediyorsun?
Yani bir kere ilişkiye sadığım. Yani aldatma vesaire gibi bir durum asla yok. Olamaz da zaten.
Evlendikten sonra da olmayacak değil mi kanka?
Asla, asla, asla.
Maske var diye rahat konuşmuyorsun değil mi?
<laughs>
Biraz daha çekin. Evet. Şu an tamamen tanımıyorum diyor. Evet. Süpersin. İsim neydi?
Sen... <laughs>
Speak uh, Turkish.
Do you speak so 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 so?
I'm French.
Gelsene gel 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 gel. Gel tercüme et.
Allez, goodbye.
Hayır hayır. Aa, aa, aa. Your name is?
Niçin? Hein?
Soracağım, soru soracağım. Your name is?
Nina.
Lina.
Melissa.
Melissa. You?
Cennet.
Cennet. Aa, evet cennetteyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu anda cennetteyim. Melissa sen herkese tercüme edeceksin, tamam mı? Sana da soruyorum. Erkek onun oldu.
Euh, pensez que vous avez un...
İlk sana sorayım. <laughs> Erkek erkek onun oldu.
Tamam.
Ve sevgilisi var.
Tamam.
O sevgilisinin senin gibi bir kız olmasını ister misin?
Tabii ki de.
Hangi anlamda? Neden?
Çünkü e, ben e, erkekleri şey etmiyorum yani. E, nasıl desem? En gros, pense que t'as un garçon et que plus tard, t'aimerais bien qu'il ait une femme comme toi. Yes, yes.
Yes, yes.
Pourquoi? Pourquoi?
Yes. No olamaz no. Yes.
Because I'm fantastic.
Çünkü
I love it, love it, uh, me.
Quoi, tu veux dire quoi là en gros?
En gros, euh, Dire parce que je suis fidèle et je lui ferai pas l'inverse. Non.
Mu erkek.
Bah, mon, à ma, à ma. Non, est-ce que t'aimerais bien que ta fille soit comme toi? Y a pas de.
Bunlar dedikoduya başladılar ya. Valla bunlar her şeye gelip dedikoduya başladılar. Yani vallahi üç kadın bir hatta dört kadın bir araya gelince dedikodu oluyormuş arkadaşlar. Bak bak kıza bak.
Bizim kalbimiz temiz.
Kalbin temizliğini bir saatte anlattı. Ben onu çok iyi anladım.
Evet.
Nasıl erkeğini mutlu eder miymiş?
Est-ce que tu vas rendre heureux ton, ton pélo? Comment ça?
Evet.
Est-ce que tu rendras heureux ton pélo? Evet.
Kız dile geldi, Türkçe konuşuyor. <laughs> Nasıl mutlu edermiş?
Euh, comment tu vas faire euh, heureux ton mari plus tard? Comment tu vas le rendre heureux?
Il me pose des questions bizarres là.
Du travail, il y aura à manger. Eve girdiğinde yemek olacakmış üzerinde böyle.
Je serais belle, parfumée. <laughs> Non, non, ça, ça passe non.
Söyle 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 söyle.
Girdiğinde kendini şey etmiş, makyajlı, güzel bir giyim.
Ee,
Que le ménage soit fait, tout soit le ménage soit fait.
dekolte, dekolte.
Non, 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 yok, yok, télé, euh, <laughs> yok, yok, yok.
Aa yok.
Evet, RTÜK yazıyor. Ne, ne giyecek? Bir şey giymeyecek.
Non, moi, pas de
Üst üst gelecek ama kendi e, üzerine yani e, kocasıyla sadece.
Pour toi, ta gueule.
Dekolte sadece kocasıyla gelecekmiş.
Anladım, anladım. Yani ileride oğullarınızın sevgilisinin sizin gibi olmasını istiyorsunuz.
Tabii ki de evet.
Et tu quoi?
Süpersin.
Evet.
Perfect.
Perfect.
Sana aynı soruyu soruyorum şimdi.
J'ai pas compris.
Hayatta istemezdim.
Niye?
Ben fırlamayayım. Çok böyle e, yerinde durmayan bir adamım. E, sürekli geziyorum. Eşimi mağdur ediyorum falan o açıdan.
Yaz, yazık, yazıklar olsun işte.
Kızım da mağdur olmasın.
Il te... Tu lui demandes ça, c'est un faux micro, ça.
Yazık.
C'est un faux micro, ça. Je peux parler dedans? Allô? Non, mais ça marche.
Alo.
Ça marche pas.
Çalışmıyor diyor.
Ah, ok.
Je peux dire un message, tu m'entends? Seni çok seviyorum abi.
Mais parle dans le micro.
Beni mi? Beni mi?
Non, Karim.
Beni.
Karim.
<laughs> Hayal edelim ileride bir oğlun oldu.
Evet.
Geldi çocuk yirmi yaşına.
Evet.
Anne beni eversene dedi.
yirmi yaşına.
Yani yirmili yaşlarda işte.
Evet.
Oturdu evleneceğim evleneceğim.
Evet.
Senin gibi bir sevgilisi olsun ister miydin?
Bir kere yirmi yaşında sevgilisi hani evlenmesini falan istemem.
Ya yirmi değil otuz diyelim ya. otuzda da evlenmesini istemem diyorsan yazıklar olsun <laughs> gerçekten.
Yok, hayır.
Seni kınıyorum ya.
O kadar değil ama e, isterim herhalde. Evet, isterim.
Senin gibi bir sevgilisi olsun istersin. Peki en çok hangi özelliğinle senin gibi olsun isterdin?
Efendim?
En çok hangi özelliğinle senin gibi olsun isterdin?
Ee, yani benim kadar onu sevmesini isterdim.
Evet, kalbi boş bir insanın sevgideki tarifi gerçekten bizi mest etti. Ee, yani ileride olacak sevgilini mutlu ederim diyorsun.
Yani ederim.
Güzel cevap. Güzel cevap. Sen bence seneye evlenirsin. Ben sana söyleyeyim.
Yok, o kadar değil.
Kaçmayın, biz dostuz. Çok güzel bir soru sormak istiyorum sizlere. Maskeyi takın isterseniz. Aile miyiz?
Kızım.
Kızın tamam, süper. Oğlunuz?
Erkek arkadaş.
Erkek ha, gel gel. Gel kanka gel. Evet, gördüğünüz gibi ne kadar genç bir hanımefendi, bir kızı ve damat adayı yanımızda. Öncelikle çok şanslısın.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, şu açıdan hem böyle bir kayınvalide hem de çok tatlı bir kızına ee, sahipsin.
Doğru yani güzel, benim için bir gurur yani.
Evet, gurur dediği için siz de bence çok şanslısınız.
Evet, Ahmet çok saygılı bir çocuk.
Böyle bir saygılı değil mi?
Evet, çok saygılı.
Kendimi bir nikah memuru gibi hissettim şu an ama.
Ben de öyle hissettim bir anda nikah kıyılacak gibi.
Evet, yani sizlerin huzurunda şu anda bu gençlerin nikahını kıyıyoruz arkadaşlar.
Daha çok küçükler.
Kızınızı oğlunuz hayal edin.
Aha.
Sen hayal etme kanka.
Tamam tamam. Ben de sıkıntı yok.
Oğlunuz olduğunu varsayın.
Evet.
Sizin gibi biriyle sevgili olmasını ister miydiniz?
Tabii ki çok isterim.
Hangi açıdan?
Ee, medeni, saygılı, gayet ileri görüşlü. Bu yüzden.
Peki nasıl, e, siz de iyi anlaşır mıydınız?
Evet. Evet.
Peki sana sorayım kardeşim. Senin ileride kızın olsa senin gibi biriyle sevgili olmasını ister miydin?
Yani ben isterdim çünkü e,
Erkekse istemem desin şimdi. Yani burada diyebilir mi? Bence diyemez değil mi?
yani benim gibi biriyle olacaksa neden olmasın? Çünkü güvenilir.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
Ben de çok iyiyim. İsim ne?
Öykü Ada.
Efendim?
Öykü Ada.
Öykü Ada.
Evet.
Aa, ne kadar güzel bir isim.
Teşekkür ederim.
Öykü Ada, ileride ne olacaksın?
Avukat olmayı düşünüyorum.
Avukat olacaksın.
Evet.
Öyle mi? Peki ben eee, dava açacağım zaman seni arayabilir miyim?
Arayabilirsin.
Nereden ulaşacağım sana?
Ee, bilmiyorum ki, onu daha düşünmedim.
Bir at bağlarız değil mi?
Evet.
O da kolay artık. Anne babanın işi mi?
Yok.
Gayet sempatik bir yavrumuz. Gördüğünüz gibi Öykü Ada. Öykü sen çok eee, tatlı bir kızsın.
Teşekkür ederim.
Anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı?
İkisini de çok seviyorum.
En çok ikisi mi?
Hı hı.
Evet, süper. Ve burada sizi de alalım lütfen. Buyursunlar. Buyursunlar. Buyurun buyurun. Teşekkürler. İsim neydi?
Cem Koray.
Cem mi?
Betül bende.
Betül Hanım, eee, memnun oldum.
Teşekkür ederiz çocuğun özgüvenine bu şekilde desteklediğiniz için.
Ne demek? O zaten özgüvene hiç desteğe ihtiyacı yok. Bu gayet özgüvenli ve eee, emin adımlarla eee, büyüyor ya. Ben çok etkilendim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Siz de çok sağ olun. Şunu soruyorum ben bugün. Mesela Öykü Ada büyüyecek ya.
Evet.
İleride Öykü Ada'nın sevgilisinin sizin gibi bir adam olmasını ister misiniz?
Kesinlikle isterim. Ve tan- tanışmayı da dört gözle bekliyorum yani.
Bence de. Ge-
<laughs>
Evet, erkek adamın erkek damadı olur tabiri caizse.
Ama benim gibi olacak.
Evet, sizin gibi.
<laughs> Doktorum ben.
Çok güzel. Sizin meslek neydi? Süper.
Estetik.
Ee, hanımefendi, sizin erkek evladınız olduğunu varsayalım. Onun ilerideki sevgilisinin sizin gibi hanımefendi olmasını ister misiniz?
Hayır, istemem. <laughs>
Ee, gelin kayınvalide çatışma mı olur diyorsunuz?
Hayır, öyle değil yani. Ya kadınlar hep kompleksli ya.
Evet.
Daha sakin fıtratlı, <laughs> daha uyumlu.
Daha mı baskın karakter falan, ondan mı söylüyorsunuz?
Olabilir.
Öyle mi?
Olabilir.
Evet.
Ben kız evladım olduğu için çok şanslıyım.
Şanslıyım diyorsun.
<laughs>
<laughs> Bence de.
Evet. Öncelikle şunu soracağım. Bir kızınız mı var?
Üç.
Üç kız. Üç kız babası olmak ayrıcalık derler ya.
Ee, cennetlik.
Cennetlik değil mi?
Aynen.
Peki nasıl, e, hanginiz babayı en çok seviyor acaba?
Küçüğü.
En Küçük mü babayı daha çok seviyor?
Evet.
Sen anneyi mi daha çok seviyorsun, babayı mı?
İkisini de. <laughs> Evet.
İkisi eşit. Senin yaş kaç?
Ben yirmi bir.
yirmi bir. Ee, peki sizde evlat ayrımı oluyor mu?
Yok.
Ama bir gün hepsi uçacak. Siz abiyle baş başa kalacaksınız.
Zaten iki.
Aa, öyle mi? Evli misin?
Eşi de orada bak.
Eşi de sevgili kardeşimiz de buradaymış. Evet, damat bey. Damat bey de burada. Evet, çok güzel. Gel gel kanka gel. Çok güzel bir andayız. Bizim bugünkü sorumuz şu abi. Kızınızın sevgilisinin sizin gibi biriyle e, evlenmesini ister miydiniz?
Ben zaten kızımın sevdiği biriyle evlendiğine karar verdim.
Evet, ama sizin gibi biriyle.
Tabii.
Huy, karakter, her şeyle.
Ee, Zaten kendisi yaşayacak olan kendisi. Kendisinin idrak edip düşünmesi gerekir.
Evet.
E, Babasının karakterini bildiği için o özellikleri zaten ister istemez e, kafasında e, kurguluyor yani.
Nasıl kayınpederler lan?
Çok iyi abi.
Babam, canım babam falan diyor musun?
Babam diyorum her zaman. Yani kendi babam gibi görüyorum zaten kendisini.
Değil mi? Peki sen e, evlenirken baban gibi olmasına özen gösterdin mi?
Evet, gösterdim.
İleride evlendin diyelim.
Evet.
Bir de kızın oldu.
Evet.
yirmi yaşına geldi.
Evet.
Evleneceğim dedi.
Evet.
Sevgilisi var.
Olur.
Senin gibi birisiyle sevgili olmasını ister miydin?
İsterdim.
Hangi açıdan?
E, aşk acıdan, e, acıdan diyorum ya. Du, du- duygu, duygusu, duygusu, e, merhametim, sevgi gösterme şeklim.
Acıdan beslenir dersen kızı yakarsın oğlum, sana söyleyeyim. Evet. Nasıl gösteriyorsun sevgini?
Ben sevgimi sevdiğim kişiler görüyor. Yani açık açıklayabiliyorum, gösterebiliyorum.
Evet, sadece sevdiğin kişiler mi görüyor?
Söylememe gerek yok.
Harikasın. Çok sağ ol be. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Bizleri bu bölümde de yalnız bıraktığınız için çok teşekkür ederiz. İyi ki bu kanaldasınız, iyi ki bu kanalın müdavimlerisiniz. Çok güzel yorumlar alıyorum. Ee, sokakta çok güzel tepkiler alıyorum. İyi ki varsınız. Ee, iyi ki birlikte bu yolda birlikte yürüyoruz. Sizlerin desteğinizle daha iyi videolar çekeceğimizin garantisini veririz. Siz de görüşlerinizi bu videoya yorum olarak yazarsanız çok mutlu oluruz. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Selametle kalın.